Merhaba arkadaşlar. Bugün gene Amiral X P dört'le bir video çekeceğiz. Bu sefer cep testi, toprak testi değil de toprak üstünde hem yirmi santim piriketin altında bir de iki tane de şöyle betonumuz var. Bu şekilde iki tane piriketimiz var, şey beton var. Ölçelim bunu kaç santimdir. Şöyle yirmi santim. Şuradaki piriketi de ölçelim. İşte bir tane arkadaş illaki ısrar etti. Piriket altında buluyor mu? Bu da on dokuz yirmi santime yakın, on dokuz. Şimdi bunun altında bir kuruş testini yapacağız. Şunun altında bir T L testini yapacağız. Bu saf beton ya. Ee, bir de şu piriketi üstüne bırakacağız. Ee, şunu deneyeceğiz. Şuradaki ince bakır plaketi, dış tarafı bakırda, üstü kalaylı bakır, çok az ince bir şeydir. bir T L bir de bir kuruşumuz var burada. Şimdi bunların testini yapalım. İlk önce boş yapalım şurada. Cihazı getirelim. Cihazımız burada arkadaşlar. Ee, Amiral X P dört. Şu an cihazımız açık. Şuradan açalım. Ee, her zamanki gibi arkadaşlar test, e, ayarlar, ses doksan, e, zemin sesi açtığımızda arı vızıltı duyduğumuz yerde duruyoruz. Metal değerli, değerli konumda yapıyorum. Toprak ayarı da toprağa göre sallıyoruz. Nerede sesi kestiyse orada duruyoruz. Şu an cihazımız açık arkadaşlar. Şöyle testini gösterelim. Cihaz şu an açık. Şunları boş yapalım. Boş, altında bir şey olmadığına dair. Şunun altında hiçbir şey yok. Şunu da gösterelim. Şunun altında hiçbir şey yok. Cihazımız gene açık arkadaşlar. Ee, şimdi şunun altına bir kuruşu bırakacağız. Şunun altına bir kuruşu bırakıyoruz. Gösterelim. Bir kuruşu bıraktık bunun altına. Şöyle. Piriketin altında rahat bir şekilde alıyor. Bir kuruş.
Tekrar alalım. Alalım oradan. Şimdi tekrar tutalım. Herhangi bir sinyal yok. Herhangi bir şey yok. Şu an almıyor. Şimdi bunu yapıyoruz. Bunun altında herhangi bir şey yok. Buraya bir T L'yi getiriyoruz. Getir. bir T L'yi bırak, göster. Tamam, kapatıyoruz. bir T L'mizi bunun altına bıraktık arkadaşlar. yirmi santim saf beton. Rahat bir şekilde alıyor. Şimdi tekrar parayı alıyoruz. Parayı aldıktan sonra boş yapıyoruz. Cihaz şu an açık, tekrar göstereyim. Almıyor. T L'mizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bir kuruşu yapacağız burada. Bir kuruşu getir. Bir kuruşu şu iki e, şeyin altından tekrar deneyeceğiz. yirmi santim betonu. Şimdi şöyle yapalım, boş yapalım arkadaşlar. Şu şekil. Herhangi bir şey yok. Getir. Bir kuruşu koyalım oraya. Bir kuruş bırakıyoruz. Şimdi bir kuruşumuzu koyduk buraya arkadaşlar. Rahat bir şekilde alıyor. yirmi santim saf beton. Evet. Şimdi bunun altına şu ince bakır plaketi getiriyoruz. Getir. Tam ortaya bırak. Göster. Şimdi burada bunun altında bakır plaketi test yapıyoruz. Rahat bir şekilde alıyor. Arkadaşlar plaketi de üstüne bırakıyoruz. Bu şekilde toplam e, kırk santim yüksekliğidir. Şöyle testini yapalım bunda.
Rahat bir şekilde alıyor. Hatta değdirmeden üstten tarıyorum. Bunun yüksekliğini ölçelim. Kapat. Şuradan kırk santim arkadaşlar. Tekrar yapalım. Cihaz şu an ayrımlı konumda. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şurada bir metalimiz var. Bakın. Cihaz şu an ayrımlı konumda. Ee, bir tane paslı nal. Topraktan çıkmış çok paslı bir at nalı. Tekrar yapalım. Şöyle çift ses tonunu aldığımızda şuradan cihaz çift ses moduna geçiyor. Metali kapatıyoruz. Metal gitti. O kadar paslı olmasına rağmen olmuyor. Şimdi tekrar buraya yapalım. Toplam kırk santimden bir parmak büyüklüğünde bir bakır plaket. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına belirtirsiniz. Ee, ona göre istediğiniz bir test varsa o şekilde çekmeye gayret edeceğim inşallah.